Evet, bugünkü videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, videomuzun başlığı doğru tebrik videosu diye bir video yayınlayacağım. E, hepinizi tebrik ediyorum. Tüm gençliği tebrik ediyorum. E, güzel bir sınavlardan geçtik. L G S'den geçildi, üniversite sınavından geçildi ve e, bu kadar sınavın neticesinde bugün bir e, eğitim öğretim hayatının ve eğitim öğretim hayatı demeyeyim, eğitim öğretim döneminin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğitim öğretim döneminde gerçekten çok fazla zorluk çeken kıymetli öğrencilerimiz ve bu öğrencilere bu eğitimi veren, bu eğitimi sağlayan, gençliği ve çocukluğu gençliğe, gençliği ise ileriye yönelik bilgilendirerek ve hayata atılmasında emeği olan tüm eğitim öğretim camiasının tüm öğretmenlerimizi en içten dileklerimle tebrik ediyorum değerli kıymetli dostlarım. Şimdi bir ikinci hususumuzu da hemen sizlerle değerlendirelim. İkinci hususumuz şu şekilde. Ee, bir tane firma deprem e, ne deniyordu ona? Bir ismi vardı, şu an unuttum. Vallahi unuttum. Ha tamam, hatırladım. Deprem kabini yapıyor ve e, Maraş'ta olmak üzere Maraş'taki bir tane yıkılacak olan binaya deprem kabinini diyor ki biz buraya bunu yerleştirelim. E, denemek amaçlı diyorlar ve bu izin çıktıktan sonra deprem kabinini yerleştiriyorlar. Deprem kabinini yerleştirdikten sonra bina yıkılıyor ve bu binadaki kabinlerden canlı insan çıkıyor bir tane. Bunu herkes çok konuştu ama ben gerçekten çok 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 tebrik ediyorum. Ee, bizim insanımız çok fazla telaşeye kapıldılar. İşte bir tane insan mı konur, insan hayatı demek ki gerçekten kendine güvenen, e, yapmış olduğu ürüne güvenen ve bu ürünle e, firmasında çalışan bir kişi ile test eden bir firma ile karşı karşıyayız. Ben e, canı gönülden tebrik ediyorum. Bu tebrik videosunun altına bunu da iliştirmek istedim. Zaten değerli dostlar, e, bazı ülkelerde müteahhitlerin yaptığı binaların içerisine hiç kimse olmadan bina bittikten sonra, müteahhit bina tamamdır dedikten sonra e, binanın içerisine o binanın müteahhitini ve o binayı yapan ustaları bina içerisine koyup ve binanın alt kısmından belirli bir şekilde bir e, deprem dalgası yaparak binayı sallıyorlar. Bina göçerse veya binanın herhangi bir çökme veya göçme riskinde ilk hasarı o binayı yapanlar alsın diye zaten bunu bak bazı ülkelerde yapıyorlar değerli dostlar. O yüzden bizim ülkemizde de böyle güzel bir deprem kabinini insanlara bu hizmeti veren ve bu firmaya gerçekten tebriklerimi sunuyorum. İnsan e, yapmış olduğu ürüne bu kadar güvenmesi, insan can sağlığını hiçe saymaması, kendi çalışanını feda ederek kendi ürününe güvenmesi ve o çalışanın burnu bile kanamadan oradan sağ çıkması gerçekten çok büyük bir yetenek.
Bunun neticesinde hakikaten bir diğer konumuza da geleceğim arkadaşlar. Bayram tebrik mesajımı yayınlıyorum. E, hepinizin Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Rabbim nice güzel kurban bayramlarına erişmemizi temenni etsin hep birlikte, ailecek, tüm sevdiklerimizle birlikte. Kurban kesmek demek sadece karnımızı doyurmak demek değildir. Kurban kesmek demek sadece et yemek değildir. Kurban kesmek demek sadece o keçiyi orada keserek, o e, etten faydalanarak ve karnımızı doyurup e, geriye kalanı dolaba koymak, daha sonraki günlerde yemek değildir. Kurban kesmek önce Allah katındaki günahlarımızın e, akması demektir. E, kurban kesmek gönüllerimizin doyması demektir. Kurban kesmek tüm sevdiklerimizle paylaşmak, tüm sevdiklerimizle o sofra içerisinde bir yemek yemek demektir. Kurban kesmek ihtiyaç sahiplerine yardımcı olabilmek demektir. Kurban kesmek gerçekten bir lokma ekmeğe muhtaç olan kişilere o gün et ile ve o gün vermiş olduğunuz kurban bağışları ile o kişilerin karınlarını doyurarak muhteşem bir şekilde o kurbanın tadına varmak demektir. Rabbim hepinize bu kurbanın tadına varabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbim hepimizin günahlarını affetsin. Nice güzel kurban bayramlarına sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk içerisinde erişmemizi temenni etsin. Sürücülerimizden ve trafiğe çıkacaklardan tek ricam, lütfen ama lütfen emniyet kemerlerimizi takalım ve trafik kurallarımıza uyalım. Hız ihlali yapmayalım. Uykumuz var ise, herhangi bir uyku bastırması bile söz konusu ise lütfen aracınızı çekerek dinlenip ondan sonra yola çıkmanızı temenni ediyorum. Şöyle diyelim, sizler güvenliğinizi sağlayın ki başkaları da güvende kalsın. Siz güvenliğinizi koruyun ki gelecek de güvenliğini korusun, aileniz korusun, sevdikleriniz korusun ve her şeyden öte Rabbim hepinizi korusun diyerek güzel bir kurban bayramına hepinizi erişmenizi temenni ediyorum. Bu zor süreçleri yaşadık. Herkes çalıştı. Memurlara izin çıktı. dokuz gün tatil var. Bu güzel tatilinizi çok iyi geçirmenizi temenni ediyorum. Bir ağız tadın, tadınızın bozulmaması, iki gönlünüzün ve huzurunuzun daim olmasını hepinize temenni ederek tekrardan Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum değerli kıymetli dostlarım. Ve videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Rabbim nice güzel bayramlara erişmemizi temenni etsin. Rabbim nice güzel günlere erişmemizi temenni etsin. Bundan sonraki yaşayacağımız ve yaşatacağımız günlerin bir önceki günlere nazaran hiçbir zaman aramayıp çok güzel bir zamanlara erişmemizi temenni etsin diyorum. Ve hepinizi tekrardan Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Sürçülisan ettiysem hepinizin affına sığınıyorum. Ve ne mutlu Türk'üm diyene hayırlı cumalar efendim.